Merhaba. Benim adım Rüzgar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi size bitkileri tanıtacağım. Bunlar gül. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Şunlar ortamcan. Şöyle göstereyim. Bunlar papatya. Şunlar domates, biber. Şurada da çilek var. Şurada kedimiz var ama gitmiş. Gofret ismi de. Burada gül var yine. Şurada beyaz arabamız var. Şurada garip var. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bakın garip. Garip. Ne yapıyorsun oğlum? Burada ee, şurada çam ağacı var. Şurada gül. Bunlar kırmızı erik. Şöyle göstereyim. Bunlar papatya. Bu gül. Şurada da havuzumuz var. Şimdi size güvercinlerimizi göstereceğim. Kafesini açtım az önce şunların. Nerede ontarcan? Güvercin. Şurada güvercinler var. Çok tatlı değiller mi? Kanalıma abone olmayı. Hadi bay bay.